Merhabalar arkadaşlar. Sırada terazi burçlarımız var. on bir on yedi Mart haftası burç yorumlarıyla tekrar birlikteyiz. Sizden ricam bunun kolektif bir açılım olduğunu unutmamanız, kişisel yaşadığınız sorunları bize aksettirmemeniz. Çünkü önceki ilk altı burcu çektik, yükledik. Orada işte boş konuşuyorsunuz, niye böyle kabul edelim, niye şöyle yapalım gibi yorumlar geliyor. Öncelikle burada yorumcunun amacı hiç kimseyi memnun etmek değil. Böyle bir beklentiniz varsa dinlemeyi hemen bırakabilirsiniz. Bunun yanında e, dediğimiz gibi yani burada yaşadığınız kişisel sorunları bu videonun altına yazarak böyle hırsınızı bizden <laughs> çıkarmanız pek bir işe yaramaz. Çünkü buraya tabii küfür de yazabilirsin, hakaret de yazabilirsin. Ama önemli olan şu, hayatındaki sorunları çözüyor musun? Çözmüyorsun. O zaman hani burada enerji alanımız temiz kalsın istiyorum, iyi kalsın istiyorum. Hiç kimse her yorumcuyu beğenmek zorunda değildir. Beğenmiyorsan hemen kapatırsın, gidersin. Alternatif yüzlerce kanal var, onları izlersin. Ama benim sizden ricam bunun bir kolektif açılım olduğunu unutmamanız ve ona göre kendinize mesajları almanızdır. Şimdi Güneş burcu, yay, yükselen burcu, Ay burcu, terazi olan arkadaşlarımız bu videoları izleyebilirler. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi kupa üçlüsü, asılan adam, adalet kartı, değnek onlusu ve değnek ası kartları karşımıza çıkıyor. Şimdi haftaya giriş yaptığınızda biraz etrafınız kalabalık olabilir sevgili terazi arkadaşlarım. Bu kalabalıktan zevk de duyuyor, haz da alıyor olabilirsiniz. Çünkü etrafınız için çekiciliğinizin veya e, güzelliğinizin ön plana çıktığı bir zaman dilimi yaşıyor olacaksınız. Bununla birlikte, ay çarpınca hepsini de kapattım. <laughs> Bununla birlikte şöyle bir durumdan bahsediyor kartlar. Haftaya giriş enerjisi çok yüksek, çok güzel. Sizin o tatlı diliniz veya işte kendinizi her ortamda ortaya çıkarabilme enerjiniz aktif olacak. Şimdi beklediğiniz, uzun süredir beklediğiniz bir konu, bir durum veya bir olayla ilgili süreç biraz daha uzayabilir gibi görünüyor. Özellikle bu hafta başında bu enerjiyi almış olacaksınız ve beklediğim şey yine mi gerçekleşmeyecek deyip böyle biraz bir melankoliye kapılabilirsiniz. Ama önemli olan şu, kendinize haksızlık etmeyin, kendinize çok zor yüklenmeyin diyor kartımız. Değnek ikilisi, Azize, Aşıklar, Kılıç yedilisi ve Yıldız. Şimdi evet, haftanın devam, e, ilerleyen günlerinde sizin için enerjiler açılmaya devam ediyor. Yani burada özellikle Mart ayının ikinci haftası sizin için bu anlamda biraz e, şanslı enerjiler taşıyor. E, kararsız kaldığınız, kendinizle çeliştiğiniz veya e, aklınızla kalbiniz arasında kaldığınız konularda bu hafta çok rahat e, yol alabileceksiniz. Çünkü o çeldirici şeylerin azlığı sizi en azından karar verme noktasında daha iyi yerlere taşıyacak. Bununla birlikte şöyle de bir durumdan bahsediliyor. Hayatınıza biri girebilir, flörtleriniz ilişkiye dönüşebilir. Hayatında biri olan veya evli olan kişilerle ilgili olarak ise e, burada haftanın ortasından itibaren aranızdaki sevgi bağının güçlendiğini veya işte hiç ummadığınız şekilde karşınızdaki insandan sizin onun için ne kadar değerli olduğunuzu e, duyabileceğiniz anlar yaşayabilirsiniz. Para altılısı, kupa dörtlüsü, değnek beşlisi, kupa kralı ve para, kupa prensi. Evet, hafta sonuna doğru yaklaştığımızda burada haftanın enerjisi bitmek üzere ama e, bitmeye çalışırken de yani bu haftayı da atlatayım da Allah kerim diyen <laughs> teraziler olacak. Çünkü e, minik böyle burada bir ufak bir e, pürüz görünüyor. Şimdi bakın, ben tarotta her şeyi negatif veya her şeyi pozitif almayı sevmiyorum. Çünkü her zaman bir şeyler vardır yani. Bizi üzen, modumuzu düşüren, modumuz düşükken bizi yükselten. O yüzden sadece pozitif yorumlar yapan ya da sadece negatif yorumlar yapanları dinlemek bizi çok da doğru bir yere taşımaz diye düşünüyorum. Ben de öyleyim. Mesela bakıyorum her şeye. Ya her şey bu kadar iyi, kusursuz olamaz. Vardır bir şey. Hadi gideyim onunla ilgili en kötü senaryoyu da hesaba katayım derim. Ama burada bu hafta sizin için böyle light bir hafta. Tabii hafta başını böyle bir beklentinizi düşürme durumu olabilir. O istediğiniz haberle ilgili gelmesi gecikecek diye fark ettiğinizde bir tık böyle bir modunuz düşebilir. Ama sonra aniden toparlanıyorsunuz. Çünkü burada e, hafta sonuna doğru geldiğimizde bize özellikle duygusal anlamda e, ilişkilerle ilgili farklı düşünceler, bu aile ilişkileri olabilir, ikili ilişkiler olabilir, arkadaş, iş arkadaşlarıyla bile olabilir. Burada hafta sonuna doğru giderken farklı düşündüğünüzü e, fark ettiğiniz insanlarla çatışmaya girmeyin diyor, tamam mı? Direkt böyle kendinizi çekin ve kendi alanınızı, kendi doğru bildiklerinizi yapmaya devam edin. Böylelikle haftayı bitirmek sizin için çok daha kolay olacak. Gelelim hafta sonuna. Para üçlüsü, para beşlisi, değnek altılısı, kılıç dörtlüsü, <laughs> kılıç sekizlisi. Aman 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 çok çok dikkat. Çünkü aşırı e, harcama, ekstra harcamalar fark etmeden. Yani uzun süredir şunu bekliyordum geldi hemen almalıyım dürtüsü hakim olabilir. Hafta sonu özellikle para kayıplarına. İşte e, hafta sonu e, yani ne var bilmiyorum ki <laughs> hafta sonu ne var işte. Yani e, ne bileyim eskiden at yarışı falan vardı hafta sonları, artık insanlar eğlence namına ne yapıyor bilmiyorum inanın. Bizim de hayatımızın renkleri soldu resmen. Neyse, bu e, dönemi atlatacağız yine hep birlikte ama Hafta sonu çok fazla harcayıp sonra da ay ben ne yaptım, kafamı nerelere vurayım, ben bu ekstrayı nasıl ödeyeyim diye ağlamamak için burada diyor ki önlem alın, tamam mı? Yani hani baktığınız çok büyük bir harcama kalemi var, e, aniden çıktı ortaya, bunu biraz bir ertelemeye çalışın. Aniden çıktı, ne bileyim yol ortasında arabam bozuldu, ne bileyim işte e, çok hayati bir şey oldu, oraya para ödemem lazım. Şimdi kıyıda köşede kalmış paranızdan olmamak için hafta sonu aman aman ya da işte hayat, ayın geriye kalanında kendinizi idare edebilme adına bu anlamda biraz dikkatli olmanız öneriliyor. Şimdi geldik Oracle kartlarına. Hemen hızlıca kanalın ve e, videoların daimi abonelerine etkileşim bırakmadan gitmedikleri için çok teşekkür ediyorum. Geriye kalan yüzde doksan ikilik kısım sizden ricam, ücretli bir şey değil. Lütfen gidelim kanala abone olalım ve o zil butonuna tıklayalım. Ee, abone oldukça, ailemiz büyüdükçe daha fazla kişi bu e, videolardan yararlanıyor. Bizim de açıkçası şevkimiz yerine geliyor. Öyle göreyim. O e, şeyleri izliyorum ben böyle. Grafikleri çok hoşuma gidiyor. <laughs> Sürekli böyle artan artan artan. Gerçekten daha iyi yerlere gelebiliriz. Sizinle çok daha güzel bir aile oluşturabiliriz. Sadece kişisel ricam şudur. Bu videoyu izledin. Lütfen etkileşim bırakmadan gitme bu videoya. Bir like at, bir nokta koy, bir emoji koy. Güzel enerjimiz tuttuysa yorumlarda bahset. Yani bırakmadan gitme. Hadi bakalım. Bakalım terazi burçlarına bu hafta nasıl bir mesaj bekliyor? Şımarıklık dedi. Hiçbir şeyi israf edemezsin. Bakın israf paradan geliyor biliyorsunuz. Ee, israf etmek seni hayatın her alanında zora sokar, bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al dedi. Şimdi bunu şımarıklık olarak görmeyelim. Şöyle görelim. Elimizde olanı korumaya çalışacağımız bir hafta olacak sevgili terazi arkadaşım. Bir tık böyle duygusal bir kırılma yaşayabilirsin ama genel anlamda gayet güzel, böyle yağ gibi akan bir hafta görünüyor. Lütfen yükselen burcunu da bulup dinlemeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.